Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da arkadaşlar fonksiyonlarla ilgili bazı sorular çözeceğiz. Öncelikle size özet bilgi verelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki özet bilgiyi vermemin mantığı sadece o bilgiye ulaşamayan ya da ne bileyim konu hatırlatma amaçlıdır. Onlar siz videoyu durdurarak şey yapabilirsiniz. Yani o özet bilgiyi büyüterek şey yaparak özelliklerini öğrenebilirsiniz. Evet, isterseniz hemen geçelim. İşte fonksiyon kavramını anlatmış. Şurada fonksiyon kavramı. Ondan sonra tanım kümesi, A kümesi, tanım kümesi, B değer kümesi falan onları anlatmış. Grafiksel olarak tanım ve değer kümeleri, görüntü kümeleri hangi aralıktadır onu söylemiş. Değer verme olayını kısaca bir örnekle açıklamış. Dikey doğru testi yapmış arkadaşlar. Fonksiyon olma şartı. İşte fonksiyon çeşitleri: örten fonksiyon, içine fonksiyon, birebir fonksiyon. O şekilde yatay doğru testi arkadaşlar. Bu da birebirlik içindir. Bu şekilde arkadaşlar sizler videoyu durduraraktan tek tek bakabilirsiniz. Doğrusal fonksiyon, birim fonksiyon anlatmış. Parçalı fonksiyon, eşit fonksiyonlar, çift ve tek fonksiyonlar. Fonksiyonlarda 4 işlem. Ondan sonra bileşke işlemi, ters fonksiyon ve ondan sonra sorulara geçtik arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu soruya bakalım. Analitik düzlemde grafik verilen f fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdan hangisidir? Arkadaşlar tanım kümesi x'te hangi aralığa sıkışmışsa o tanım kümesidir arkadaşlar. Yani eksi 4 ile 5 aralığındadır. Tabi eksi 4 dahil olmadığı için açık parantez, 5 de dahil olduğundan dolayı köşeli parantez. Tanım kümesi budur arkadaşlar. Şuradan artık görüntü kümesine doğru ya da değer kümesine doğru gider. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. Fonksiyon arkadaşlar dönüştürücüdür. Yani bir makine gibi düşünebilirsiniz. Örneğin bir makine düşünün. Pamuğu attığınız zaman ipliğe çeviriyor. Bu nasıl bir fonksiyondur arkadaşlar? İşte pamuğu ipliğe dönüştüren bir fonksiyondur o makine. Şimdi arkadaşlar diyor ki f-2 ile f2 nedir? Fonksiyonu tanımlamış. F-2 şöyle mutlak değer içinde eksi 2 artı sonra eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 mutlak değer dışına arkadaşlar artı 2 çıkar. Burada bir de eksi 2 var. Şurada şu eksi yapar. Sonuç ne olur? 0 olur. Peki f2'nin değeri nedir? Denklemde yerine yazalım. Mutlak değer 2 artı 2. Sonuç ne olur? 2 artı 2 sonuç 4'tür. Bizden x'in toplamını istiyor. Burası 0, burası da 4 olduğu için toplam ne olur? 4 olur. Cevabımız nedir? Evet, soruya baktığımız zaman diyor ki f4 yani parantez için 4 olması lazım. Yani x artı 1 bölü 3 yerine ne gelmesi lazım? 4 gelmesi lazım. Direkt 3 ile 4'ü çarparsak 12. X artı 1 eğer 12 ise 1'i diğer tarafa alsak x ne olur? 11 olur. Yani x yerine 11 yazdığımız zaman parantez içi 4 oluyor anlamına geliyor. X yerine 11'i burada yazarsam burada da yazmak zorundayım. O zaman 11 yazarsam 11 bir daha 12 bölü 3 f4'tür. Zaten o çıksın diye ayarlamışım. X yerine 11 yazarsam 2 çarpı 11 22'dir. Artı 6 sonuç ne olur? 28 olur. Cevap nedir? S seçeneği. Evet arkadaşlar, şimdi Testte 10. soruya bakalım. Diyor ki dik koordinat sisteminde arkadaşlar, diyor ki dik koordinat düzleminde 0,8 kapalı aralığında tanımlı 1'e 1 f fonksiyonu grafiğin bir kısmı verilmiştir. Diyor ki buna göre f fonksiyon grafiğin eksik olan kısmı aşağıdakilerden hangisi? Yani sarı bölgedeki grafik ne olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 2'de ne olmuş? 2'de dikkat ederseniz 1 olmuş arkadaşlar. Bir defa 1'den başlayacak. 2 için 1'den başlayacak için 1'den başlayacak. Nereye kadar arkadaşlar? 5'ten olmuş. 5'te 2 olmuş. Yani en sonda arkadaşlar grafik 2'ye kadar gidecek. Şimdi şuraya baktığımız zaman burasına 1, burası 2, 3 ve 4 desek dikkat ederseniz arkadaşlar 1'den başlamış doğru. Ama nerede sonlanmış arkadaşlar? 4'te sonlanmış. O zaman burası olamaz. Arkadaşlar bakın şurası 1'dir. Evet, şurası ne olmuş? Şurası da 2'dir. Dikkat edin arkadaşlar. İfade 1'den başlamış. 2'de durmuş arkadaşlar. 2'de durmuştur. Aslında bu olabilir. 5'te de ne olmuş? 2 olmuş. Peki ondan sonra arkadaşlar bu 2'de 1, burası 1'dir. Şurası da 2'dir. Yine arkadaşlar 1'den başlamış 2'de sonlanmış. Bu da olabilir. Bu arkadaşlar dikkat edersen yine bu ve 1'dir. Şurası da 2'dir. Şurası da 1'den başlamış arkadaşlar. Şurası nedir peki? 2'de sonlanmış. Demek ki şu birinciyi eledik arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi olabiliyor aslında. Peki 1'i elemiştik arkadaşlar. Biz grafikleri yerine yazalım isterseniz. Şurada mesela bakın 2'de başlamış arkadaşlar. Yukarı çıkmış. Kaça kadar? 3'e kadar. Şöyle çıkmış sonra gelmiş arkadaşlar. Peki ne diyor burada arkadaşlar? Diyor ki 1'e 1 fonksiyondur. 1'e 1 mi arkadaşlar? Bu dikkat ederseniz iki yerde kesiyor. Bu 1'e 1 değildir. O halde bunu eledik arkadaşlar. Yine aynı mantıkla arkadaşlar bakın şuyla şu elendi. Aynı mantıkla arkadaşlar biz şunu şu şekilde yaparsak arkadaşlar yatay doğru testi arkadaşlar şu yaptığımız zaman burada bakın dikkat edersen bu da 1'e 1 değildir. Dolayısıyla bu seçenek de elenir arkadaşlar. O zaman A, C ve E elendi. Peki şunu yaptığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle geldiğimizi düşünün. Yani D seçeneği yaptığımız zaman bu da 1'e 1 değil arkadaşlar. Bakın ifade 5 için şöyle bir ifade var. Bir de 5 için arkadaşlar x'in 5 değeri için bir sürü ifade alabiliyor. Dolayısıyla bu fonksiyon dahi olamaz. Ama baktığımız zaman arkadaşlar B seçeneğinde şu şekilde dümdüz devam eden bir doğru olduğu zaman arkadaşlar bu hem 1'e 1 olur hem de fonksiyon şartını sağlar. Dolayısıyla cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Evet, doğru demişiz. Şimdi sırada arkadaşlar şu şekilde örten fonksiyonla alakalı bir soru var. Diyor ki A 2'ye 4, B de 8'e 12 olmak üzere f A'dan B'ye bir fonksiyon fx eşittir mx artı n örten fonksiyondur. Buna göre f3 değeri nedir? Arkadaşlar örten fonksiyonu mantığı neydi? F A yani tanım kümesindeki tüm değerleri yazdığınız zaman değer kümesine eşit olmak zorunda. Yani f A eşittir B olmalıydı. Yani arkadaşlar x yerine 2 ile 4 aralığını yazdığımız zaman sonuç ne çıkmalı arkadaşlar? 8 ile 12 çıkmalı.
O halde yazalım. X yerine 2 yazarsam arkadaşlar, şurada x yerine 2 yazarsam 2m artı n olur ve ne olmalı? Sonucumuz 8 olmalı. Peki 4 yazarsam arkadaşlar 4m artı n ifademiz de 12 olmalı. Şuradaki ifade olmalı. Ben getirip arkadaşlar üstteki ifadeyi eksiyle çarparsam şöyle eksi 2m eksi n eşittir eksi 8 olur. Şu iki ifadeyi toplasam eğer 4m'den 2m çıkarsa 2m kalır. Şu artı n eksi n gider. 12'den 8 çıkarsa arkadaşlar 4 kalacak. M burada ne olur? 2 olur. M'i 2 bulduğumuz için arkadaşlar istediğimiz denklemde yerine yazıp n'i bulabiliriz. 2 çarpı 2 artı n eşittir 8'den. Şurası 4'ü diğer tarafa atarsam n değerimiz de ne olur? 4 olur. Fonksiyonumuzu yazacak olursak fx'imiz neydi? Mx artı n'di. Mx artı n'di. Hemen fx'imizi düzenleyelim. M yerine 2 yazdık. 2x artı n yerine 4 yazdık. Peki arkadaşlar bizden ne istiyor? F3'ü istiyor. X yerine 3'ü yazalım. 2 çarpı 3 artı 4'ten sonucumuz ne olur? 10 olur arkadaşlar. Yani cevap nedir? B seçeneğidir. Evet, bu videoda arkadaşlar son olarak şu soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar y eşittir fx artı 1. Şimdi arkadaşlar şurada şu nokta eksi 3'e eksi 3'e eksi 1 noktası y eşittir f parantezinde x artı 1 üzerinde. Yine arkadaşlar şuradaki nokta x'i 0 y'si eksi 2 olan nokta bu eğri üzerinde. Bir de arkadaşlar şuradaki 3'e 0 noktası bu eğri üzerinde. Eğri üzerinde ise bir nokta eğri üzerinde ise o zaman eğri denklemi sağlamak zorunda. Mesela 3'e 0 arkadaşlar şurada yerine yazalım. X yerine 3, y yerine 0 yazacağım. 0 eşittir x yerine 3 yazarsam 3 artı 1 olur. Dolayısıyla 0 eşittir ne olur? F4 olur. Bunu bulduk arkadaşlar. Şimdi diğer noktamızı yazalım istersen. 0 eksi 2. X yerine 0 yazıp y yerine eksi 2. Eksi 2. Şuradaki denklemde yazıyorum arkadaşlar. Y yerine 0 yazdım. Pardon. X yerine 0, y yerine eksi 2. X yerine 0 yazarsam 0 artı 1 olur. Dolayısıyla burası da f1 eşittir eksi 2 olur. Bunu da bulduk arkadaşlar. Şuradaki noktayı en son olarak yazalım. X yerine eksi 3, y yerine eksi 1 yazalım. Eksi 1, x yerine de eksi 3 yazarsam eksi 3 artı 1. Burada f eksi 2 olur. Sonuç nedir? Eksi 1. Bunu da bulduk arkadaşlar. Bizden istenen f eksi 2. F eksi 2'nin değeri eksi 1'dir. Yazdım. Bizden istenen arkadaşlar f1. F1'in değeri nedir? Eksi 2'dir. Onu da yazdım. F4'ün değeri de arkadaşlar 0'dır. Topladığım zaman sonuç ne olur? Eksi 3 olur. Yani cevabımız ne olur? A seçeneği. Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.